Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün gene çok yoğun bir gün olacak benim için. Bu yoğun günü sizinle paylaşmak istiyorum. Yoğunluktan ziyade de çok heyecanlı olduğum bir gün ve de neden bir haftadır, belki bir haftayı biraz geçmiştir video gelmiyor. Bu sorunun da cevabı ben bugün Türkiye'ye uçuyorum arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken ben büyük ihtimalle çoktan Türkiye'ye varmış olurum diye düşünüyorum. Bugün Türkiye'ye gideceğim, yaklaşık yani birkaç saat sonra Türkiye'ye uçağım var. 5-6 saat sonra Türkiye uçağım var, yapılacak işlerim var. Şimdi onları yapacağım. Hızlıca gitmem lazım. Bavulları falan her şeyi hazırladım. Bir arkadaşım beni havaalanına götürecek. Ondan telefon bekliyorum. Onun öncesinde de işte sağda solda ufak tefek alışverişli ve son yapılacak işler var. Hadi bakalım gidelim. Evet, şimdi Safeway'e geldim arkadaşlar. Safeway'deyim. Neden Safeway'e geldim? Çünkü gördüğünüz gibi elimde tonla şey var. Paralar var. Şimdi Amerika'da böyle bir sürü para üstü verirler. Her şey bokta böyle işte küçücük küçücük minnacık minnacık sarılı beyazlı işte bir böyle 1 sentler, 10 sentler, 5 sentler verirler. Parayı da hiçbir yerde harcayamıyorsun. Böyle ben akşam eve geldikçe bunları atıyordum. Sonra kredi kartını daha çok kullanmaya başlayınca daha az birikti ama neyse. Şimdi de burada bak böyle Coinstar diye bir zamazingo var. Ben nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Şimdi buraya bakacağız. Buraya coinlerimizi atacağız. Bu coinleri için bize çek verecekler. Hadi bakalım. 27 dolar 68 sent ve 1, 2, 3, 4 tane çengelli iğnemiz oldu. Yani öğle yemeğimiz çıktı. Şunları çöpe atar mısın? Teşekkür ederim. Şimdi bunları keşe gideceğiz. Kasaya gideceğiz ve keş alacağız. Kasalar ne taraftaydı? Ben şunu keşe çevireyim, geliyorum. Arkamdaki kibar kadın sırayı bana verdi. Çünkü tek bir item'ım varsa git, benim çok var dedi. Bekleme boşuna dedi. Dedim sadece cash alacağım dedim. Git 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 dedi, bekleme boşuna dedi. Sağ olsun, çok kibar insandı. Paramızın üstünü aldık ya. Paramızı aldık daha doğrusu. Bir tane 20, bir tane 5, iki tane 1 dolar vermişler. 27 dolar olduğu için. Ama yani coin bozdurma işleminin üzerinde bile bozuk para olarak gene bir sürü coin alıyorsun. Yani böyle de bir sistem garip. Şimdi gidelim. Şimdi hemen markete gideceğiz. Bir tane ayakkabıyı terziye bırak. Ne ayakkabısı ya? Pantolonumu terziye bırakmıştım. Şimdi gidip terziden o pantolonu alacağım. Uniqlo'dan da bir çok sevdiğim bir arkadaşıma hediye alacağım. Don. Evet, şimdi bir alışveriş merkezine geldim arkadaşlar. Bu alışveriş merkezi, daha önce de bu alışveriş merkezine gelmiştim birkaç kere videolarda, belki biliyorsunuzdur. İçeride çekim yapmak yasak olduğu için içeride kamerayı kapatacağım. Amma ses yaptım be kardeşim be.
Hop, Uniqlo'dan gidip Ekin Kollama'ya don alacağım arkadaşlar. Evet, iç çamaşırı, boxer falan alacağım. Neden Ekin Kollama'ya Uniqlo'dan don alıyorum? Türkiye'ye gelirken Amerika'dan başka bir şey bulamadım mı? Çünkü bir tane videosunda galiba Almanya'daki videolarından bir tanesinde Ekin Kollama'nın burada bir yerde linki vardır. Böyle Uniqlo'dan bahsediyor, işte iyi markadır bilmem ne, donları çok iyidir falan filan diyor. Ben de o yüzden gideceğim. Şimdi ona o donlardan alacağım, götüreceğim. Umarım beğenir. Hadi bakalım, şimdi içeride kamerayı açamayacağım ama Uniqlo'da alırım. Bir de aynı zamanda da pantolonum var Uniqlo'da, terzide. Onu da alacağım. Geçen alışveriş yapmıştım da oradan. Çok da güzel bir mont aldım. Onu da Türkiye'de artık Türkiye'deki videolarda gösteririm. Acayip efsane bir mont aldım 100 dolara. 100 dolar 300 lira yapar. 300 liraya Türkiye'de o montu alamazsın. Yani Uniqlo'dan da bahsederim. Güzel markadır. Denk gelirseniz Avrupa'da falan da varmış. Tokyo markası. Mutlaka deneyin derim. Uniqlo. Yani Uniqlo. Uniqlo arkadaşlar. Hello. Geldik şimdi Uniqlo'ya. Uniqlo çok güzel bir marka. Tokyo markası. Vietnam'da falan yapıyorlar. Çin'de Min'de falan yaptırıyorlar ama marka sahipleri Vietnamlı. Böyle şişme mişme falan montları var kaz tüyünden. Ondan sonra böyle bak 9.90'a güzel tişörtleri falan var. Benim şimdi fitting room'da pantolonum olması lazım. Yani pazartesi alabilirsin demişlerdi ama ben pazartesi gelip almadım. Şimdi onu alacağım. Sonra da gidip donları alacağız. Evet, pantolonumu terziden aldım arkadaşlar. Denemek ister misin dediler. Denemedim çünkü inanın deneyecek vaktim yok. Şu anda çok geç kalmış durumdayım. Şimdi buradan Ekin Kollama'nın donlarını alıyoruz. Gerçekten de güzel. Ben bunu kullanmıyorum. Gerçi başka birkaç marka da kullanıyorum. Uniqlo donlarım da var da. Ekin'in size'ı nedir? Soru işareti. Bilmiyorum. M. Gri. Siyah. Kırmızı. Aslında şunu çok sevdim. Size'ı large. Large, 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 large. Ya bu Amerikalılar büyük herhalde, o yüzden olur. Hadi bu üç tanesi yeter. Ekin Kollama'nın donları. Akşam 6'da uçağım var arkadaşlar ama şu anda sanki hiç Amerika'dan Türkiye'ye dönüyormuş gibi hissetmiyorum. Aksine sanki böyle hafta sonu bir yere gideceğim, kalacağım, sonra pazartesi geri gelecekmiş gibiyim. Hiç alışamadım bu duruma yani ve uzun süre kalacağım Türkiye'de. Bavul yaptım, bilmem ne yaptım ama ne hani öyle bir his içine girmedim yani. Öyle bir hissiyatım yok. Bilmiyorum neden.
Bir de şova çevirdi.
<laughs> <laughs> Evet, şimdi ofise geldik. Ofisten şirketimizin en güzel kızlarından biri olan ve en çok canımdan sevdiğim Hatice'yi aldık. Onun da bavullarını yükledik ve gidiyoruz. Bu görmüş olduğunuz bunca unç kalabalık insanlar da beni yolcu etmeye geldi. Arkadaşlar, hepinizi çok çok seviyorum.
Güle güle.
Biz de seni. İyi yolculuklar.
Biz de seni çok seviyoruz.
Hepinizi çok öpüyorum. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz.
Tekrar bekliyoruz.
İyi ki sizinle bir güzel bir çalışma ortamında çalışmışım.
Merhaba.
Hatice'cim, neler düşünüyorsun?
Ne hakkında? Limuzin hakkında mı?
Yok, Türkiye'ye gidiş hakkında.
Gidişin hakkında mı?
Yani limuzin normal bir şey bizim için. Hatice, her dakika yani.
Vallahi şu an tek düşündüm midye yemek yani. İner inmez midye yiyeceğiz inşallah, değil mi?
Evet, iner inmez. İner inmez değil ama 2,5 saat sonra.
Tamam, olur.
Çünkü niye biliyor musun?
Neden? Nerede yiyeceğiz? Beşiktaş mı? Orta Beylerbeyi.
Şeyde Beylerbeyi, Çengelköy.
Oo.
Biz arkadaşlar şimdi saat Cuma akşamı 5'te İstanbul'da olacağız. Yani akşam trafiğine denk geleceğiz. O yüzden Beşiktaş'a geçeceğiz. Cuma akşamı 5'te çıkıp Beşiktaş'a geçmemiz bizim Beylerbeyi'ne geçmemiz 2 saat falan sürer. 2 saat sonra yapacağım ilk şey kokoreççiye oturup
Ay özür dilerim. <laughs>
akşam trafiğinde İstanbul'da olacağız. Akşam trafiğinde İstanbul'da olunca da 2-2,5 saat falan sürecek Beylerbeyi'ne. Öyle olunca da mecburen hani biraz gecikeceğiz yemek meselesine. Ama lakin ki direkt kokoreççiye gideceğim arkadaşlar. Türkiye'ye gider gitmez ilk yapacağım şey kokoreççiye gitmek, kokoreç ve midye yemek. Ve seni İstanbul'un en güzel kokoreççilerinden birine götüreceğim Hatice.
Oley, yiyecek miyiz kokoreçte?
Kokoreç yiyeceğiz.
Kokoreç, ayran, midye dolma.
Aynen, gözlüklerine bayılıyorum. Daha önce söylemiş miydim?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Şişmez. Evet arkadaşlar, şimdi eşyalarımızı falan doldurduk. Havaalanına geldik, gidiyoruz. Bavulları içeriye vereceğiz. Ondan sonra pasaportlu masaportlu falan filan derken işlerimizi halledeceğiz. Bu kapılardan nasıl geçeceğiz Hatice? Evet arkadaşlar, şimdi havalimanından içeriye girdik. Security check'ten de geçtim ben. Biraz security check'te problem yaşadım. Şu sırt çantamı çektiler. İçinde çok fazla kamera olduğu için, büyüklü ufaklı kameralar, kameraların işte pilleri falan filan olduğu için adam böyle kesici bir şey zannetmiş. Kameranın içindeki o böyle şeyler, ufak hareketli parçalar böyle neştere falan benziyor galiba. Ondan sonra açtı falan.
Bana anlattı işte, eğer ki dedi hiçbir şeye dokunma. Şimdi quick bir çantanı arayacağız. Hiçbir şeye dokunma, hiçbir şeye elleme. Ondan sonra şey yapacağız. Bir bakacağız. Sana işte hani ne var ne yok, kesici bir şey var mı diye sordu. Kesici bir şey yok dedim. Emin değilim ama olduğunu düşünmüyorum. Günlük kullanıyorum çantayı falan dedim. O da okey dedi. Sonra açtık kameraları, görür görmez bir yaptı. Ha, kameram var, okey şimdi anladım falan dedi. Bir de bomba şeyi için herhalde. Böyle kağıtlı böyle çantanın etrafında gezdirdi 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 gezdirdi. Bir yere okuttu. Di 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 etti. Hadi gidin dedi. 2 saat var uçağımıza. Şimdi bir yerde bir şeyler yiyip bir şeyler içeceğiz. Su falan içmemiz lazım. Susadım ben. Sonra da uçağa gideceğiz. Bu arada emergency koltuklarını aldık. Süper oldu. Çok rahat geleceğiz. <laughs> Bak Hatice'yi sonra beğenmiyorsunuz. Bu bir yolculuk halidir arkadaşlar. Şu anda uçağa bineceğiz. Bu uçak kıyafetleri. O yüzden de hani Hatice'yi eleştirmeyin lütfen. Hatice bakalım. Üzerindeki taytın çok güzel.
Falan.
Ayakkabıların uçuşa uygun değil.
Uçuşa uygun değil mi? Çok rahat bunlar ya.
Ama topukları falan biraz garip geldi.
Topuk hissetmiyorum.
Tam bir tam ya. Üzerindeki kot ceket güzel olmuş, tamam evet.
Fena değil ya. Kim
Tamam. Bizimlesin. <laughs> Şimdi geldik. Bir kahve ve su falan bir şeyler alacağız. Oturacak bir yer bulduk. Bir de masa bulsaydık bizden iyisi yoktu. Ben de işte şu görüntüleri falan aktaracağım. En son şarjları falan bir kontrol edeceğim. Saatlerimiz şu anda 4'ü 20 geçiyor. Uçağımız 6'yı 10 geçeydi normal. 6'yı 10 geçeydi normal. 6'yı 5 geçeydi. Ama yarım saat rötar olduğu için 6.30, yani şu anda 2 saatimiz kaldı uçağa kadar. Boarding'de 40 dakika önce falan başlasa boarding şuralardan bir yerden olacak.
Aşağıda.
Alt katta mı?
Evet.
Alt kattaymış. O yüzden de boarding'e kadar burada oturacağız, çay içeceğiz, kahve içeceğiz, dedikodu yapacağız.
Ne içeceksin?
Ben kahve içeceğim.
Ne kahvesi?
Normal kahve. Şu anda saatler 5'i 10 geçiyor. Uçağımızda delay olduğu için, yani rötar olduğu için uçuşumuz 6'yı 10 geçe, yani boarding 6'yı 10 geçe başlayacak. 6'yı 10 geçe uçağa geçeceğiz. Emergency aldık uçuşlarımızı. O da süper oldu. Yani acil çıkış kapısına ayarladık son anda. O da süper oldu. Bayağı rahat gideceğiz yani, öyle gözüküyor. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Hoşçakalın, kendinize çok çok iyi bakın.